King'le atak başlatıyoruz. King kendi gitti. King bir çalımda atar mı? King sol çizgide ilerliyor topla.
Of of.
King ceza sahasına doğru taşıdı topu. King girdi ceza sahasına. King son çizgiye yerde kaldı hocam, penaltı.
Hocam penaltı.
Hocam penaltı.
Verdi. Verdi penaltıyı.
Bravo King.
Bravo King be. Ya sen nesin be?
Bravo King.
Bak yemin ediyorum Bolt'la kapışır.
Harikasın King. 60 metre topu sürdü sol kanattan Joshua King.
Bolt'la kapışır. Depara bak bak. Şu depara bak.
Harika, 60'tan da fazla.
60'tan fazla 70'i var.
Evet, 70 metresi var. Sol çizgide topla ilerledi.
Şu depara bak ya.
Ceza sahasına girdi. Pröper'in müdahalesiyle yerde kaldı. Maçın hakemi de penaltıyı verdi Kıvanç.
Ya %100 penaltı ya.
Çok doğru karar. Topla herhangi bir teması bile yok Pröper'in.
Ya %100 penaltı. Pröper de inanmış. Out kullanacağız sandı. Ah Pröper ah. Ah Pröper ah. Dakika 71 penaltıyı kazandı. King'in tamamen bireysel çabası. İkinci yarıda ilk kez gittik rakip kaleye.
Tabii.
Yani bir pozisyonumuz, bir hücum aksiyonumuz yok ama işte King gibi bir oyuncunuz varsa, böyle sprinter bir oyuncunuz varsa, 70 metre topu sürebilen ve bireysel yeteneğiyle pozisyon yaratan bir oyuncunuz varsa penaltıyı da alıyorsunuz.
Evet.
Topun başında Edin Dzeko. 71. dakika Twente deplasmanında öne geçmek için çok önemli bir avantaj yakaladık. İyi bir şans yakaladık. Edin Dzeko penaltıyı kullanacak. 72'ye girdik değerli izleyenler. Pröper'in King'i düşürmesiyle kazandığımız penaltı. 70 metre rakiplerini peşine takan ve durdurulamayan bir King vardı.
Haydi kaptan.
Bunları çok yapar. Bu tip deparları çok. Haydi Dzeko.
Haydi kaptan.
Dzeko geldi. Dzeko!
Edin Dzeko.
Edin Dzeko!
Tam köşeye.
Fenerbahçe önde.
Bravo kaptan.
Twente karşısında Dzeko ile öndeyiz sevgili seyirciler. Gerçekten sakin kaldık. Evet çok gitmedik rakip kaleye ama işte yakaladığımız fırsatı değerlendirdik. Bravo King, bravo Dzeko. 1-0 öndeyiz. Dzeko'nun kaptanın attığı golle mükemmel bir driplingle topu taşıdı. Ceza sahasına girdi. Tam ortaya çevirecekken Pröper tarafından indirildi. Dzeko geldi. Klasını konuşturdu. Fenerbahçe'miz 8'de 8'e. Resmi maçlarda şu ana kadar 6 Avrupa, 7 mi bu Avrupa Kupalarında 6.
Bu 6.
maçımız.
maçımız. 5 maçta 20 gol attık, 4 gol yedik.
Ligde de
Bu 21. gol oldu.
2'de lig maçı kazandık.
Evet.
8'de 8'e çok inanmıştık. Tabii daha çok var. 73. dakika. Bu arada Twente gerçekten yani ilk maçın skorunu unutup hırsla, mücadeleyle Fenerbahçe'ye karşı bir prestij galibiyeti almak için çok mücadele verdi. Pozisyonlar da buldu. Direkten dönen topları var. Daha fazla denediler ama golü biz bulduk. Umarız da bu skoru hem koruruz, hatta 2'yi de bulabiliriz çünkü bence pozisyon üreteceğiz. Dzeko, onun pası.